Allah'ım bana bu ikinci canı verdi. Ben de esnafımıza Antalya'ya gece gündüz demeden koşmak boynumun borcu olduğunu bilerek bugün de burada toplantıdayım, aranızdayım. Toros'un evladı derler, yörük çocuğu derler, otobüsçü derler.
Şoförlük yapmış, patozculuk yapmış, her işi yapmış birisi bizleri çok iyi anlıyor. Leblebiden bizim leblebi diyeceğimizi anlıyor ve ona göre cevaplarını söylüyor ve çözümü üretmeye çalışıyor. Bizi anlayan bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var.
Vatandaşımıza ne söylediysek onu gerçekleştiriyoruz. Hayatta vatandaşın suyuyla, ekmeğiyle siyaset yapmayı hiç kendime yakıştıramam ve yapmadım. Türkiye'nin en ucuz suyu Antalya.
Yapmış olduğunuz su indirimleri gerçekten hem şehrimizde hem ülkemizde vatandaşımıza özellikle gerçekten güzel bir faydası oldu.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Fırını'nı özel şirketten aldığınız için teşekkür ederim. Bunun yanında kapasiteyi de sınırda tutuyorsunuz. Onun için de esnafım adına teşekkür ederim.
Ben belediye ile ilgili bakmadım olaya. Halkın ekmeği diye söyledim. Biz kendi yağımızla kendimiz kavruluruz düşüncesiyle 17 bin ekmek üretilirken şu anda 120 bin kapasiteli halk ekmek açılmıştır. Bütün esnafımızın sayesinde bunlar.
Halkın içinde olması ve esnaflıktan gelmesi avantaj olduğunu düşünüyoruz. Ve bunun devam ettirmesini bekliyoruz.
Millet İttifakı adayı yapılmamızın nedeni sizsinizdir. Antalyalıdır. Yani 25 yılın bir başarı hikayesi vardır. Biz önce ne yaptık? Önce sizlere destek olanlara teşekkür ettik. Sonra da destek olmayan bütün vatandaşlarımızın emrinde olacağız dedik. Onu yapmaya çalışıyorum. Her şikayet bir armağandır. Dönemi kurtarmak için yapmıyorum projeler hiçbir zaman. Ya işte bu dönem falan, benim öyle bir numaralarım olmaz. Yasa yönetmek mevzuata uygun çalışacağız.
Muhittin Başkanım hiçbir değişim olmadı. Aynı sempatiklik ve aynı esnaflık anlayışıyla şimdiye kadar bütün sorunlar hem çözümünde hem vatandaş odaklı, halk odaklı bir yönetimle beraber bugün de burada bütün birim müdürleriyle beraber bütün sorunları dinlediler.
Yılbaşı öncesi Sayın Genel Başkanım açılış yapacak. 235 oldu projemiz. Hem tanıtımı, lansmanı var. Bunlar hep sizlerin katkılarıyla, sizlerin ve Antalyalı hemşehrilerimizin paralarıyla yaptık. Şimdi sıra ulaşımda, ulaşımı çözeceğim bu Antalya'da. Yani ulaşım sektöründen gelmiş birisi olarak da, turizmci olarak da hepsinin gereğini de yapacağız.
Gündemdeki sorunlarımızı, sıkıntılarımızı anlattık. Birebir görüşme yapmış olduk. Sağ olsun o da bütün esnaf odası başkanların dertlerini, bütün beldelerdeki, şehir merkezindeki Sıkıntılarını dinledim.
Önce Antalya Kemer otobüslerinde hem mal sahibi hem şoförlük yapan bir abimiz, kardeşimizdi. Ama 1999 yılında Konyaaltı Belediye Başkanı ile başlayan serüvenini Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak devam etti. Demek onlar da gelip bu şehri yönetebiliyor. Böyle bir öncülük yaptığı için de başkanımızın da esnaflıktan gelip Antalya'mızı şu anda 2,5 milyon aşkın bir şehri yönettiği için de mutluyuz. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Bu toplantı bizim adımıza çok verimli oldu. Biz teşekkür ediyoruz kendisine.
Oda başkanlarımıza öncelikle katılımlarınız için, yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Mesela dijitalde de
Allah sizi başımızdan eksik etmesin başkanım.
Antalya için çalışıyoruz.